Evet arkadaşlar, hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Şimdi tilki, eşek ve aslan arasında geçen hepimize e, kıssadan hisse manasında bir şeyler kazandıracağına inandığım bir şey anlatmak istiyorum. Hem bizi düşündürecek hem de hep beraber güleceğiz. Şimdi tilki ile eşek böyle çimenlik bir yerde muhabbet ediyorlarmış. Eşek bir yandan e, otlanıyormuş. E, tilki demiş ki ya ne şanslısın demiş, bak ne güzel demiş, yeşil yeşil otlarla demiş karnını doyuruyorsun demiş. Eşek de demiş ki ot yeşil değil sarı demiş. İşte yeşildi sarıydı yeşildi sarıydı derken bunlar kavga etmeye başlamışlar. O arada gürültüyü duyan aslan o tarafa doğru gitmiş. Demiş ki bu ne gürültü ya kardeşim demiş, ne yapıyorsunuz demiş. E, neyin kavgasını yapıyorsunuz? İşte tilki demiş ki ben demiş bu otlara yeşil diyorum, bu sarı diyor demiş. Kör müdür nedir demiş. Yani çimen hiç sarı olur mu demiş. Aslan demiş ki yürüyün demiş, mağarama gideceğiz, orada mahkeme kuracağız demiş. Gitmişler ma- mağaraya. Tilki konuyu tekrar anlatmış. Aslan mahkemenin kararı olarak tilkiye iki ay hapis cezası vermiş. Tilki şok olmuş tabii. O arada eşeği göndermiş. Eşeğe demiş tamam sen git işine bak demiş. Aslan çıkarken tilki demiş ki sayın aslan kralım demiş. Ya demiş bir şey sormak istiyorum. İki ay ceza almasını aldım da demiş. Çimen gerçekten yeşil değil mi demiş. O da demiş ki ya çimen yeşil olmasına yeşil de cezayı demiş senin eşekle tart- bu konuyu tartışman yüzünden verdim demiş. Aklın başına gelsin demiş. Şimdi hepimizin hayatında böyle laf anlatmaya çalıştığı insanlar vardır. Bazen işte e, anlamıyorsa diretmeyeceksin. Yani anlıyorsa anlatacaksın, anlamıyorsa kendi haline bırakacaksın. Yani benim hayatımda da hepinizin hayatında da bu tür olaylar yaşanıyordur. O yüzden gerçek bir tanedir. Hani Hazreti Ali'nin bir lafı var. Diyor ki ilim bir noktaydı, onu cahiller çoğalttı. O yüzden cahillerle tartışmamak lazım. Ee, başka bir düşünür de şöyle bir izah yapmış. Demiş ki e, cahil ile kavga etmeye, bir şey anlatmaya çalışırsan, yani daha doğrusu bir şey anlatıp işin sonunu kavgaya getirirsen oradan geçen başka biri iki tane salağın kavga ettiğini zanneder demiş. Yani o e, bir şeyi bilmem, bilgi sahibi olman da bazen e, seni kurtarmayabiliyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Kanalıma abone olarak destek olmanızı rica ediyorum.